Merhaba, Fısıltı Evreni'ne hoş geldiniz. Yüzyıllar önce dünyanın dört bir yanından gelen tüccarların, hikaye anlatıcılarının ve gezginlerin buluştuğu bir yer vardı. Ancak bu yer yalnızca dolunay gecelerinde ortaya çıkan gizemli bir pazar yeriydi. İnsanlar gece pazarı olarak bilinen bu yeri ziyaret ettiklerinde burada hem maddi hem de manevi hazineler bulabileceklerine inanıyordu. Ancak pazara girmek için bir şart vardı. Pazarın kurallarına uymak ve aldığınız şeyin bedelini mutlaka ödemek zorundaydınız. Bu efsane genç bir tarihçi olan Deniz'in ilgisini çekmişti. Tarih boyunca bu pazarla ilgili yazılmış birkaç kaynağa ulaşmış. Hatta bir harita bile bulmuştu. Ancak pazarın tam yeri ve kuralları hakkında çok az bilgi vardı. Deniz bu sırra yaklaşmak için araştırmalarını derinleştirdi ve sonunda dolunay gecesinde yola çıkmaya karar verdi. Haritayı takip ederek Anadolu'nun en eski köylerinden birine ulaştı. Köyün yaşlıları pazardan bahsetmek istemeseler de bir tanesi ona bir ipucu verdi. Gece pazarına sadece kalbinde saf bir niyet taşıyanlar ulaşabilir. Paranın değil, ruhun değerli olduğu bir yerdir. O gece dolunay gökyüzünde parıldarken Deniz haritayı izleyerek ormanın derinliklerine doğru ilerledi. Ay ışığı ona sanki rehberlik ediyordu. Ormanın içine girdikçe fısıltılar duymaya başladı. Bu sanki ona doğru yaklaşan bir kalabalığın sesiydi. Bir süre sonra karşısına parlayan ışıklar çıktı. Gece pazarı karşısındaydı. Binlerce fenerle aydınlatılmış, rengarenk çadırların, egzotik kokuların ve müziklerin dolduğu büyüleyici bir yer. Pazarın içindekiler dünyanın dört bir yanından gelen insanlardı. Bazıları efsanevi eserler satarken bazıları antik hikayeler anlatıyordu.
Ancak bu insanlar sıradan tüccarlar değildi. Hepsinin bir parıltısı, bir enerjisi vardı. Sanki insan değil de eski birer ruh gibiydiler. Deniz, pazarın içinde dolaşırken birçok dikkat çekici şey gördü. Tarihi haritalar, kadim dillerde yazılmış kitaplar, eski medeniyetlere ait eşyalar ve hatta gökyüzünden düşen bir yıldızın parçası olduğu iddia edilen bir taş. Ancak onu en çok etkileyen bir çadırın önündeki yaşlı bir kadının ona seslenmesiydi. "Sana ait olanı bulmaya mı geldin, yoksa sadece istemeye mi?" Deniz kadının çadırına girdi. Kadın önünde parlayan bir aynayı işaret etti. Aynanın içinde Deniz'in kendi yansıması değil, hayatında yaptığı seçimlerin görüntüleri vardı. Kadın ona şu sözleri söyledi. Bu pazardan yalnızca bir şey alabilirsin. Ama aldığın şeyin bedelini ödemeye hazır olmalısın. Seçimlerin seni buraya getirdi. Şimdi doğru kararı ver. Deniz aynanın içinde bir kitap gördü. Bu kitap onun hayatı boyunca aradığı kayıp medeniyetlerin sırlarını içeriyor gibi görünüyordu. Kadına bu kitabı almak istediğini söyledi. Kadın başını salladı ve şunları ekledi. Bu kitabı alırsan onun sırlarını saklama sorumluluğunu üstlenmen gerekecek. İnsanlarla paylaşmak mı yoksa kendine saklamak mı istediğine sen karar vereceksin. Deniz kitabı aldı ve kadına teşekkür etti. Ancak pazardan ayrılmadan önce bir şey fark etti. Pazar onu olduğu gibi değiştirmişti. Kitabı açtığında içinde sadece tarihi bilgiler değil, aynı zamanda kendi hayatına dair derin dersler de yazılıydı. Pazardan ayrıldığında arkasını dönüp baktı. Ancak pazar ay ışığıyla birlikte kaybolmuştu. O an anladı ki gece pazarı yalnızca doğru zamanda ve doğru ruh haliyle ortaya çıkıyordu. Deniz bu deneyimini insanlarla paylaşmaya ve kitabın öğretilerini doğru şekilde aktarmaya karar verdi.